Sayın Başkanlarım, kıymetli hazırım, Sayın Divan. Önce hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Abi mikrofon olmadan duyamıyoruz.
Evet, Sayın Başkanlarım, Sayın Divan, değerli hazırım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İsmim Eyüp Sabri Atay. Ben Kastamonluyum, gazeteciyim. Hepinizin çok iyi tanıdığı, hepinizin saygı gösterdiği birkaç dönem dernek başkanlığı görevi verdiğiniz Ahmet Artış Bey'i de ben takdir edenlerdenim. Bu sene Küçükçekmece Kastamonular Derneği'nin kuruluşunun 25. yılını kutlayacağız. Dernekçilikte 36 yıldır emek veriyorum.
Sen resim çek.
Bu 36 yıldır emeğimde o ilk üçe giren başkanlarımızdan biri diyebilirim Ahmet Bey'i. Biz Urfa ve Kastamonular Kardeş Dernek olmuştuk.
Bilal abi.
Sayın Urfa Dernek Başkanımız da burada, hoş geldiler. Sonradan biz Balkan Kültür Derneği ile Makedonya ve Kosova turu yaptık. Ahmet Artış Bey'i o zaman tanıdım. Bölgemizde kaliteli dernekler var. Kaliteli abiler var, kaliteli yöneticiler var, kaliteli siyasetçiler var. Biz bunları gördükçe yorgunluğumuz gidiyor. Benim yaşım 60. 24 saatin 12 saatini kendime, 12 saatini cemiyetçiliğe ayırıyorum. Gündüz 12, gece 24 arası STK emeklerinde emek veren abilerinizden, kardeşlerinizden biriyim ama yorgunluk hissetmiyorum. Çünkü bölgesine hizmet eden insanları gördükçe benim yorgunluğum gidiyor. Ben 25 yaşındaki delikanlı gibi koşturabiliyorum. Memleketimi çok sevdiğim için, sizleri çok sevdiğim için, çalışanlara emek verenlere destek verdiğiniz için. Bu anlamda Kahramanmaraşlar şanslı. Biz de her ne kadar Kastamonu başında kahraman olmasa da kahraman Kastamonluyuz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Herkes üzerine düşen görevi mutlaka yapıyordur ama ben yapmayanlara da teşekkür ediyorum. En azından dışarıda dedikodu yapıyorlardır, bizim reklamımızı yapıyorlardır. Hepinize saygılar sunuyorum.